Merhaba Genel Başkanım.
Merhaba Başkanım.
Ne kadar güzel sesinizi duymak.
Merhaba Genel Başkanım. Adım Derin.
Senin arkadaki madalyalar ne böyle?
Soyadım jimnastik madalyalarım.
Dördüncü sınıfa gidiyorum.
Ne olmak istiyorsun? Böyle bir hayalin var mı?
Büyüyünce en büyük hayalim tiyatro sanatçısı olmak.
Tiyatro sanatçısı olmak. Güzel. Tiyatroyu seviyorsun o zaman.
Evet, bebekliğimden beri çok seviyorum tiyatroyu.
Senin hedefin ne? Yani ileride hayallerin ne?
Hedefim eğer jimnastik konusunda olursa dünya şampiyonu olmak.
Evet.
Değilse okul açısından olursa mimarlık.
Adım Ayşe, soyadım Balyemez. Kırklareli'den katılıyorum.
Neler yapıyorsun sen?
Spor yapıyorum, tabletime falan bakıyorum bazenleri.
Sevdiğin ders hangisi?
Matematik bir de resim.
Matematik ve resim. İkisi de çok güzel. Kaç kardeşsiniz?
2.
İki. Senin büyüğün mü küçüğün mü?
Büyüğüm.
Büyüğün. Kaç yaşında o?
13.
13 yaşında. Seni kızdırıyor mu arada bir?
Evet.
Sen de onu kızdırıyorsundur mutlaka. Öyle mi? Evet.
İki ablam var.
Onlar okula gidiyor mu?
Evet. Biri müzik öğretmeni, biri eczaneyi okuyor üniversite.
Sevgili Kerim, nasılsın, iyi misin?
İyiyim.
Keyfin nasıl? Biraz böyle durgun gibi görünüyorsun.
Çünkü sıkıldım. 6 yaşındayım.
Kaçıncı sınıftasın? Birinci sınıfta mı? Peki sana bir soru sorayım. Sınıfta yaramazlığı en çok erkekler mi yapıyor yoksa kızlar mı yapıyor?
Erkekler.
Erkek. <laughs>
Hobilerim futbol ve yüzme. Bu pandemi durumu başlamadan önce şehrimizdeki bir futbol okulu, futbol yetiştirme kulübünde oynuyordum. Maalesef böyle bir durumdan dolayı evde oturuyorum şu anda.
Hangi takımı tutuyorsun?
Galatasaray.
Öyle mi? Yapma ya, ben Fenerbahçeliyim. Ne yapacağız şimdi?
Bir şey olmaz. İkimiz de insanız sonuçta.
Güzel, teşekkür ederim. <laughs>
Merhaba, benim adım Masal Orhan. 9 yaşındayım. Yaklaşık 4 senedir artistik buz pateni yapıyorum. Öğretmenim, Yurt dışında ve Türkiye'de yarışmalara katılıyorum. Çoğunda derece alıyorum. Bu sene altın kitaba girmeye hak kazandım. Fen ve matematiği seviyorum. Büyüyünce icatlar yapıp tarihe adımı yazdırmak istiyorum.
Ben Doğa. 7 yaşındayım. Yüzme yapıyorum. Denizimiz var. Orada yüzüyorum. Bisiklet sürmeyi seviyorum. En sevdiğim ders matematik.
Bu pandemi sürecinde ne yapıyorsunuz?
Evde oturuyorum, kitap okuyorum, derslerimi çalışıyorum.
Merhabalar, bayramınız kutlu olsun ilk öncelikle. Şu an çok heyecanlıyım çünkü hem sizle görüşüyorum ve bugün de annemin doğum günü.
Öyle mi? Aa, ne kadar güzel. Annenizin doğum gününü kutluyoruz.
Hayalim büyüyünce insanların hayatını kurtaran, insanların hayatını değiştiren bir doktor olmak istiyorum. Matematikte bu aralar çok fazla kafamı yoruyorum ama fazla anlayamıyorum ama fen bilimlerinde derslerim çok başarılı. En küçük olan Yılmaz, yani erkek, ondan büyük olan Aslı kız.
Aslı, benim kızımın adı da Aslı, biliyor musun?
Bilmiyorum.
Ya benim büyük kızımın adı da Aslı.
Tesadüf olmuş.
Evet sevgili Şayel.
Merhaba.
Merhabalar. Sen Fransa'dasın galiba, değil mi?
Benim adım evet.
Fransa'da nerede?
Paris.
Fransızcan nasıl?
Çok iyi o da.
Tu vas bien?
Oui. Et toi?
Moi aussi.
Büyüyünce öğretmen olmak istiyorum ve dünyayı yardım etmek istiyorum. Fakir insanlara yardım etmek istiyorum. Sizi çok seviyoruz. Buraya gelirseniz sizi bekleriz. İyi bayramlar.
Merhaba, benim adım Nefes Ülker. Moda tasarımcı olmak istiyorum.
İkinci sınıfa gidiyorum. Ben robota profesörü olacağım.
Ben terörle mücadele gazisinin Mehmet Çelik'in çocuğu Senanur Çelik, Ankara'dan katılıyorum. Diş hekimi olmak istiyorum. Bayramınız kutlu olsun, ellerinizden öpüyorum.
Adım Berrak, soyadım Bilgin. Bursa'da yaşıyorum. 6. sınıfa gidiyorum. Atletizme gidiyorum, orienteering'e gidiyorum. Bir de modern pentatlon yapıyorum. Psikolog olmak istiyorum meslek olarak. Fen bilimlerim daha iyi. Yani feni daha çok seviyorum. Matematiğim de fena <laughs> değil yani.
Evde ailemle vakit geçiriyorum. Kitaplarımı okuyorum. Ödevlerimi yapıyorum.
Adana güzel bir yer değil mi? Güzel bir il.
Evet, bazıları sıcak diye sevmiyor ama bazı tarihi yerleri var güzel. Ben de ekonomi okuyup bürokrat olmak istiyorum.
Benim hedefim, ben bilgisayar mühendisliğini okuyacağım.
Arkada kütüphanem var galiba. Senin kütüphanen mi orası?
Hem babamın hem benim kütüphanem. Ben bilgilendirici türünde eğlenceli kitaplar okumayı seviyorum. Ben iyi bir tenisçi ve iyi bir mimar olmak istiyorum.
Evet, hepinizin gözlerinden öpüyoruz. Hepinize selamlarımızı gönderiyoruz. Annenize, babanıza saygılarımızı gönderiyoruz. Mutlu bir gelecek diliyoruz. Huzurlu bir gelecek diliyoruz hepinize. Hepiniz sağ olun, var olun diyoruz.
Sizi çok seviyoruz.
Bekliyoruz.
Çok seviyoruz başkanım.
İyi günler.
Bekliyoruz. Başkan. Sizi Diyarbakır'a bekliyoruz başkanım. İyi bayramlar.
Hoşça kalın. Sizi çok seviyoruz. Sağ olun.